İşte deneyin yapılacağı yer burası kızlar.
Aa, burası ne kadar değişik bir yer.
Selena, onlar bizi görmüyor değil mi?
Hayır Leyla'cığım, onlar bizi göremezler. Biz buradan onları izleyeceğiz. Yani bir sorun çıkarsa yardım edebilmek için.
Formülün yazılı olduğu notlardan iki sayfa eksik.
Nasıl eksik? Bu bilgilerle deneyi bitirmemiz imkansız.
Nasıl yok? Çalınmış olabilir mi?
Galiba bir sorun var.
Einstein'ın el yazısı notları çalındığı öğrenilirse hepimiz mahvoluruz. Bir şekilde formülü bulup deneyi tamamlamamız lazım.
Ya Selena, deneyi tamamlayamayacaklar galiba.
Kızlar, eğer eksik olan iki sayfa bulunamazsa ve bu deney tamamlanamazsa o zaman büyük felaket yaklaşıyor demektir.
Peki ne yapacağız?
Eksik sayfalar Einstein'ın defterine ait. Bu durumda Einstein'a gideceğiz. Bize kayıp sayfaları sadece Einstein sağlayabilir. Ama önce bize Einstein defterinin bir kopyası lazım. İşte gözler.
Bombardo.
Buyurun Ulu ve Yüce Giro.
Bana çok güçlü ve yok edici bir füze hazırlamanızı istiyorum.
Tabii hemen Ulu ve Yüce Giro.
Bir gezegeni patlatıp yok edebilecek güçte olmalı.
Siz hiç merak etmeyin efendim. Bu arada hangi gezegeni patlatacağız?
Dünya.
Dünya mı? Zaten kendi haline bıraksak birkaç seneye kadar içinde yaşayanlar yok edecekler dünyayı. Ama madem istiyorsunuz...
Evet, istiyorum Bombardo. Benim o kadar bekleyecek zamanım yok. Selena ile birlikte olmak için bu arıza gezegenin yok edilmesi gerekiyor. Aramızdan çıkması gerekiyor.
Yüce Onos.
Hoş geldin Selena.
Yüce Onos, ben sizden izin istemek için geldim.
Buyur, dinliyorum.
İsviçre'deki deneyden haberiniz vardır.
Evet, duymuştum.
Einstein'ın el yazmasından oluşan formüllerin bulunduğu defterden iki sayfa eksik. Bu durumda bilim adamları deneyi gerçekleştiremeyebilirler. Eğer deney gerçekleşmezse Giro'nun füzesi dünyayı net bir şekilde görebilecek. Bu durumda dünya büyük bir tehlike altında.
Peki nasıl bir çözüm düşünüyorsun?
Ben geçmişe giderek Einstein'ın formülleri tekrar yazdırmak için sizden izin istiyorum Yüce Onos.
Geçmişe gidebilme sihrini kullanman için büyük bir bedel ödemen lazım Selena. Ama dünyalıların geleceği için bu çok önemli. Onaylıyorum. Geçmişe gitme sihiri emrindedir Selena. Yalnız çok dikkatli kullan.
Teşekkürler Yüce Onos.
Ah! Bir günde Profesör Einstein'ı ben gidip görmek istiyorum. Ama Yüce Honos olarak ne iznim var <laughs> ne de tatilim.
Kızlar burayı hatırladınız mı?
Evet. Daha önce de gelmiştik. Burası Einstein'ın evi.
Hı hı. Bakın Einstein yine çalışıyor. Umarım formülü hatırlar. Yoksa dünya ve tüm canlıların sonu olacak.
Olmuyor, olmuyor ama bundan sonra işsizse ne yapmayacağımı biliyorum.
Einstein.
Siz nereden çıktınız? Ah, sizi hatırladım. Anladım, bir sorununuz var, bana ondan geldiniz. Ve siz aklınıza gelen ilk şeyi de yaptınız. Hı. Ama bazen çözümler sorunları ortadan kaldırmaz, erteler. Aslında çözümler çok yakındadır. Arkanızdadır ama dönüp bakmanız lazım. Ee, niye geldiniz? Bana bak, benim vaktim yok. Bedenimin yıpranmasını engelleyecek formülü bulamadım. Formül hata yapmamakta. Söyleyin ve hemen gidin hadi.
Sanırım bu defter sizin.
Aa, nereden buldun bunu? Bana öyle bakma, ben defterin size ne olduğunu biliyorum. Burada sonsuzluğun başlangıcına gidecek varsayımların formülü var bunun içinde. Evren zamanla değişmez. Maddeler evrene eşit olarak dağıtılmıştır. Özgün ağırlığı sıfır noktanın patlaması bum, bir buradasın bir de bakmışsın yoksun.
Bu defter gelecek için çok önemli.
Ahmet. Ee, <laughs> geçmişte de önemliydi. Benim zamanımda da. Ama kimse beni dinlemedi. Demek gelecek için önemli. İyi. Siz bana yardım edeceksiniz. Ee, gelecekte benden bahsediyorlar mı? Hollywood'da filmimi yaptılar mı? Beni kim oynuyor? Neyse, boş ver şimdi. Ne istiyorsunuz?
Şu anda defterin iki sayfası eksik.
Kopyası var bende.
Ee, peki nerede?
Burada. Aceleniz varsa bırakın, ben yazıp veririm. Demek gelecek için önemli. Bırakın ben hazırlayayım. Ya hatırlamasam? Rakamlar, rakamlar, <laughs> rakamlar.
Kızlar, umarım Einstein rakamları hatırlar.
Umarım yetişebiliriz Selena.
Gezegen yok edici füze hazır efendim.
Güzel. Peki dünya gezegenini vurup patlatabilecek güçte mi bu füze?
Bundan kesinlikle emin olabilirsiniz. Bu füze dünyayı moleküllerine ayıracaktır.
Güzel. Emirlerimi bekleyin.
Füzenin koordinatlarını dünyayı çevirelim mi efendim?
Çevirin.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.